Gel bir daha. Ay yine ne oldu? Bugün Ada Hanım'ın hediyesi var, onu götüreceksin. Of tamam. Bu kadının da her gün cuma günü bir hediyesi oluyor. Ay rengarenk götürüyorum. Hepinize selam arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ay kapı çaldı, ben bir gidip bakayım. Kim gelebilir ki yani bu saatte de sabahın köründe. Ya da sabahın köründe alaka ya sabah sabah. Bakalım. Hı, açabilirim. Kamerayı şöyle koyayım. Aa, merhaba. Merhaba anladım. Sizin hediyeniz var, şöyle vereyim. İmza atabilir misiniz? Tabii. Görüşürüz. Hadi arkadaşlar gelin de sizinle birlikte bu hediyemi açalım. Evet şimdi arkadaşlar açıyoruz. Ada, bu da ne böyle? Evime biraz uygun değilmiş. Evet arkadaşlar bugün çocuklara kışkırtma yapıyoruz. Evet, ne yapacaklarını hiç bilmiyorum. Ben sanki çok biliyorum belki. Evet şimdi arkadaşlar hemen dedik çocuklara kışkırtma yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar biraz düşünelim dedik. Evet ne yapacağımı ben buldum. Yemeklerin içine bu sefer acı biber ama oğluma kıyamayacağım için arkadaşlar onunkine tuz koyacağım. Kızıma acı biber koyarım. Sonra de maske falan aldık. Maskeyle korkutuyoruz. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Değişik bir sesim var. Evet arkadaşlar şimdi hemen dedik yemeği hazırlayayım. Bu arada arkadaşlar bugün burada böyle bir video çekeceğim. Yarın da arkadaşlar ne videosu çekeceğim biliyor musun? Diğer bizim bir tane köşkümüz var böyle tatlı bir katlı bir şey işte. Oraya gideceğiz yarından sonra bulaşıklara bakın. Bu arada bizim yiyeceğimiz için sadece çocuklara yapacağız. Evet pizza yapacağım. Çocuklar pizzaya bayılıyor. Ben yani sevmiyorum. Evet şimdi hemen şey yapmaya başladım. Tuzumuz orada. Zaten şeyimiz de gördüğünüz gibi şurada acı sos yazıyor. Ketçap olsa da. Ay yanacak şimdi. Bu arada onlar bilmediği için kamerayı saklayacağız. Evet şimdi oğlum buraya oturuyor hep zaten, tuz koyalım. Oo kıyamam ama. Arkadaşlar bugün kışkırtma yapacağız. Evet şimdi bunu aldık. Arkadaşlar saçımı böyle bir şey boyatayım mı ister miydiniz? İğrenç duruyor arkadaşlar. Hiç boyatmam. Evet bu bayağı acı oldu. Bir şu şeyden hmm, yanıyorum. Ay, arkadaşlar yani çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar şuraya sakladım, şimdi geliyorlar. Of annem yemeği hazırlamıştır herhalde. Üstüme giysem mi böyle mi çıksam? Kardeşim sen böyle mi uyudun üstüne bir şey giymeden? Allah Allah. Pijama almaya gideriz belki bugün sana.
Hmm, çok nefis gözüküyor pizza. Evet. Ay o çok güzel gözüküyor. Orayı ben alayım. Yeli. Ah, bu ne? Ne var ki abla ya? Bu ne ya? Çok tozlu. Ay çok acı bu. Abla ne acısı bu? Çok tozlu. Kardeşim ne tuzlusu? Çok acı bu. Ay. Kusacağım ha üzerine şimdi. Abla ne diyorsun ya? Bir şey demedik ya. Ay. Ben odama gidiyorum. Böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar şimdi kızıma kışkırtma yapacağız. Evet kameramızı alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben kızıma bir şey gelip diyorum. Kızım Noah, Noah. Noah bak efendim demem lazım. Efendim anneciğim ödevlerimi yapıyordum. Ay kızım biz şimdi dışarı çıkacağız. Ee, böyle kapıyı kimseye açma tamam mı? Adı neydi, sokakta katil, katil biri dolaşıyormuş tamam mı? Kimseye açma. Kardeşini de yanından ayırma. Şu an tabletini falan alsın yanına gelsin şurada otursun oynasın tamam mı? Tamam anneciğim ödevlerimi yapayım sonra. Sonrası falan yok. Hatta ben söyleyeyim şimdi belki. Belki oğluşum hadi tabletini al ablanın yanına git. Ben sana şimdi hediye falan alacağım tamam mı? Ablana söz söyle, ablanın tutursa kapı çalarsa de ki abla annem şey demişti katil biri dolaşıyormuş falan dersin tamam mı oğlum? Tamam anneciğim. Gel hadi oğlum. Ay, Roxy nerede? Aşağıda o ya, onu da getiririm şimdi. Oynarsınız. Oğlum sen de oyna, Roxy'ye getiriyorum. Ah çocuklar getirdim. Ay dur ben de ben şu şeyimi takayım, çok seviyorum. Ay iyi ki de aldık onu sana. Evet anne. Roxy'cim sen de buradan ayrılma tamam mı? Dur sana da bir şey vereyim hatta. Şurada film izleyin Roxy ile tamam mı oğlum? Aa Roxy şurada otursun o zaman. İzleyin hadi. Ama kızım ya ödev vakti değil şu an zaten cuma günü bugün. Tamam anne. Evet arkadaşlar şimdi akşam olmasına biraz az kaldı arkadaşlar. Öğlen şu an daha var ama arkadaşlar şimdi maske falan almaya gideceğiz. Ben biraz korkunç alıyorum. <laughs> Hmm, yani ben korkunç alacağım. Sen Berk. Yani ben ne alacağım bilmiyorum. Ben de korkunç alacağım ya. Korkunç alayım. Tamam. Kapıyı açma kapatayım çocuklar korkmasın yine de. Kıyamıyorum onlara ya. Hoş geldiniz. Em, hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet biz em, bir tane kostüm alacaktık ya. Çocuklara kışkırtma yapıyoruz. Aa ben sizi tanıyorum. Tam sizlik bir şey biliyorum. Bir bu bir de şu. O ayarlamışsınız. Evet videoyu izliyordum. Hmm.
Ben de alacağım. Evet, ne alsam? Korkunç bir şey al ya şuradan, böyle bir kafalara bak. Bu güzel mi? Ay bu çok iyi, çok iyi. Bak çok tatlı durdun. Hep bununla gezin videolarda. E, o kadar da deme ya Emine. Ee, ne giysem? Evet arkadaşlar, böyle bir şey aldık. Benimki biraz erkeğe benzediği için bunu artık bir giyer. Ben bunu giymem yani. Ben bunu giyeceğim. <sighs> Tamam arkadaşlar, o zaman eşyalarımızı falan aldıysak gidebiliriz. Arkadaşlar böyle olduk, çok korkunç gözüküyoruz arkadaşlar. Şimdi kapı sesi falan yapacağız şuradan. Yani arkadaşlar kıyamıyorum ama siz istediniz diye. He, bu arada arkadaşlar şunu çıkarıp bir şey diyeyim. Biri yoruma yazmış ki abla ne olursun ev turu falan yap. Böyle videoları çok seviyorum. Arkadaşlar yarın bu ev videosunu da yaparım. Sonra da diğer evime geçerim. Evet. Evet, asıl video şimdi başlıyor. Çık çık çık. Abla kapı çaldı. Annem inme dedi. İnmeyelim zaten. Tık tık. Aa, bir daha çaldı. Abla bakmıyorum. Baksak mı? Annem bakma dedi bana. Ablan öyle bir şey derse de. Ay ne olabilecek ki? Ama ben zaten genç kızım yani. Yani on altı yaşına girmişim. Bunları kapatayım. Hemen aşağı. Hiçbir şey yok ama yani siz. Merhaba küçük kız. Ne küçük kızı be, ben senden büyüğüm. on altı yaşındayım, Allah Allah. Ne dedin sen? Ölmek mi istiyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Girelim mi içeri? Tövbe estağfurullah. Böyle soru mu olur? Ev. İşte ev. Bunu sen istedin. <sighs> Elimizin altındasın. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım? Hem, hem abi, abime ablamı tövbe estağfurullah bir şey söyleyeceğim. Ee, beni bıraksanız. Evet. Hadi bir hak verelim. Ölmeden önce istediğin son şeyi söyle. Beni bırakın. Ah bir iyi oldu ya. Hemencecik kurtuldum ya. O kardeşim katil var evde bu arada. Ne yapacağım? Öyle ben nereden bileyim küçücük çocuğum ya. Yakşı ama koklay anne. Gel kardeşim benim. Canım kardeşim. Annemi yoya. Merhaba küçük çocuk. Bak taptaze kanlar var üzerinde de biraz. Şu saçını kessem mi? Bak be beni pislik. Ne diyorsun? Ya kardeşim öyle laflar söyleme. Annem bak kızar. Gel buraya cici kafalı cici. Koca kafalı cici. Ya bırak beni ya, seni döveyim ha. Maydanoz kafalı. Ben maydanoz mu var kafamda?
Aa! Bir dakika ya. Bu gerçek değil ki kafa. Bal kabağını kesmiş koymuş, bir dakika. Anne, kızım, baba, kızım. Tövbe estağfurullah anne bak. Küseceğim seninle anne, küsüyorum ben seninle. Küsüyorum, bak kardeşim nasıl ağlıyor. Sus kardeşim. Of kızım, sadece şaka yapmıştık yani. Ne var ki bunda arkadaşlar, selam. Merhaba arkadaşlar, gel Roxy. Roxy'yi ısırtacaktık ha size. Ay iyi ki onu yapmamışsınız. Roxy sanırım saatin geldi artık. Üf, ödevlerini yaptın mı? Anne bugün cuma. Yarın okul var. Okul mu var? Ay yok işte ya, karıştırdım anne ya. Odama gidiyorum, bir daha böyle şaka yaparsanız anne sonunuz kötü olur bak. Gidiyorum ben şimdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.